Rokoko gösteriş sanatı zaten saray eşrafının çok sevdiği, soyluların benimsediği ve yatırım yaptığı bir sanat. Aslında her türlü sanat tabii ki daha ziyade toplumun zevk sahibi üst kesiminin sahiplendiği, desteklediği bir ortamda büyür, gelişir. Çünkü ciddi maddi manevi yatırımlar var bu işin içinde. Rokoko'da 16. 17. yüzyıllarda Avrupa'da en canlı, en gösterişli dönemini yaşamış. Yani bir Avrupa üslubu. Osmanlı bunu 18. yüzyılların başında görmüş. Yani Avrupa'da çok parlak bir dönemin yaşandığını, çok gösterişli bir tarzın hüküm sürdüğünü duyuyor. Osmanlı Padişahı 3. Ahmet 28 Çelebi Mehmet Efendi'yi Paris'e gönderiyor. Tam bir yıl süre 28 Çelebi Mehmet Efendi ve eşrafı orada kalıyor. Rokoko'nun en güzel örnekleriyle şamdanlar, kumaşlar, kadın mücevherleri, fincan zarfları, avizeler, küçük ev eşyaları derken ciddi bir hediye yüküyle Osmanlı'ya dönüyor. Osmanlı bu tarzı çok beğeniyor. Bu gösterişli tarzı çok çok sahipleniyor ve Osmanlı Rokokosu denilen yeni bir tarz oluşturuyor. Biz de bu tarzın tezhipte yani el süslemeleri bölümünde çalışıyoruz. Çünkü Rokoko pek çok alanda hayatiyetini gösteriyor. Camiler, kasırlar, değil mi? Dolmabahçe Sarayı, Yıldız Sarayı, yine Nusretiye Camii, Cihangir Camii, Ortaköy Camii hakeza.
Evet.
Aslında Rokoko bir iç mekan süsleme tarzı. Gerçeğe yakın olmasıyla meşhurdur Rokoko. Yani klasik sanatımız ne kadar üsluplaştırılmışsa, stilize edilmişse Rokoko da bir o kadar gerçeğe yakındır. Gerçeği olduğu gibi sunmayı sever. Aslında bu buketi yapmak benim bir günümü aldı. Ve fakat hep derler ya 25 yıl altı artı bir gün. Çünkü burada atölye ortamını görüyorsunuz. Talebeler ciddi, uzun süren sıkı eğitimlerden sonra ancak bir ince bir fırçayı kullanabilme yeteneğine sahip oluyorlar. Belki üniversite gibi düşünelim. Yani 4 yıllık bir üniversiteyi bitiriyorsunuz. Belirli bir konu hakkında fikir sahibi oluyorsunuz, değil mi? Talebe de hocasına geldiği zaman, ondan bu ilmi, bu sanatı talep ettiği zaman biz en az 4 yıl onu eğitiyoruz. Hatta master yapabilir tabiri caizse. Hatta doktorasını bile yapabilir.
Yüksek lisansını yapabilir.
Tabii toplamda 10 yıl bence bu sanatı bilhakkın yapabilmek için güzel bir süre. 10 yılın sonunda, hadi çok mahir talebeler 6-7 yılın sonunda artık fırça hakimiyeti tamamen eline alır. Boyaların ustası olur.
Ondan sonra ancak sanat eseri çıkıp çıkmayacağından konuşabiliriz. Öncelik hep acemice talebe işleri olur.
Acemice.
Önce istemekle, yani ilk görüşte tutulmak denen bir şey var ya, eğer siz bir buketi görüp, bir altınlı tezhibi görüp, ya bu nedir, bu harika görünüyor ya.
Hı hı.
Yani o cezbedici ilhamı bir kere içinizde bir alabiliyorsanız, o şey her neyse sizin dikkatinizi %100 çekip onun içine girmek, onu yapmak, ona sahip olmak neyse herkes de farklı farklı tezahür edebiliyor. O içten gelen istek. Ya bu çok güzel, ne?
Hı.
Burada güzel olan şeyi yapmak istiyorum, öğrenmek istiyorum. Tabii ki istek. İstek olmazsa bu girilecek bir yol değil zaten. Gerçekten uzun ve yorucu bir eğitim sürecinden sonra çileli bir tekke eğitimi gibi çileli bir eğitimden sonra bir talebe belirli yeteneklere sahip olabiliyor. İstek, arzu ve iştiyak, işte buna iştiyak diyoruz. Hem istek olacak, hem arzu olacak, hem çalışmak olacak ve bunların hepsi sizde birleşecek. Bu iştiyak varsa evet bir sanat üslubunda talebe olabiliriz. Hocalığa giden, ustalığa giden yolda güzelce seyri sülûk denen yolda ilerleyebiliriz.